Mahfi Eğilmez, Kitaplar ve Yorumlar 2024 3. Mohammed Mbougar Sarr, İnsanların En Gizli Hatırası, Everest Yayınları, 2024. Son derecede ilginç bir romanla karşı karşıyayız. Senegalli yazar Sarr, bir başka Afrikalı, Malili yazar Oulouem'in yaşamından yola çıkarak kurgulamış bu romanı. Doğrusu ikisini de ilk kez duydum, ikisi hakkında da hiçbir fikrim yoktu. Romanın en önemli özelliği romanın baş karakteri olan yazarın yaşamından hareketle polisiye ağırlıklar taşıyan ama aynı zamanda biyografik özellikle taşıyan çok yönlü bir roman olması. Wilbur Smith'i saymazsak Sarr, okuduğum ilk Afrikalı yazar. Üslubundan ve kurgusundan çok etkilendim. Okumanızı öneriyorum. Parla Onuk, Borç Sarmalı, Tekin Yayınevi, 2024. Bir zamanlar gelişmekte olan ülkelerin karabasanı olan borçlar artık bütün dünyanın en büyük sorunları arasında yer alıyor. Parla Onuk, bu kitabında kapitalizmin yükselişinden başlayarak ve onun yarattığı borçlanmaya dayalı ortamı ele alarak bu borç sorununu dünya genelinde ele alıp inceliyor. Bu çerçevede kitap, borç sarmalını, aynı zamanda bir ekonomi tarihi çerçevesi içinde değerlendiriyor. Kolay okunan, insanı düşünmeye iten bu kitabı okumanızı öneriyorum. Uzunoğlu, Sönmezler, Gündüz, Güncel Ekonomik Sorunlar, Kamunun Ekonomide Değişen Rolü ve Altyapı, Literatür Yayıncılık, 2023. Sadi Uzunoğlu, Gökhan Sönmezler ve İsmail Orçun Gündüz hocalar hem editör hem yazar olarak Güncel Ekonomik Sorunlar başlığı altında bir dizi kitap yayınladı. Kendilerine başka hocalar da yazılarıyla katkı verdiler ve ortaya harika bir seri çıktı. Bu kitap serinin şimdilik son kitabı ve kamu kesiminin ekonomideki rolünü ele alıp inceliyor. Kitapta kamu özel işbirliği projeleriyle ilgili bölümler hem Türkiye'deki uygulamaları hem de dünya uygulamalarını ele alıp irdeliyor. Kamu yatırımlarının tahvil ihraç ederek finansmanı gibi özel bazı konular da ele alınıyor. Sosyal bilimler öğrencilerinin mutlaka okuması gereken kitaplardan. S. Cem Çiloğlu, Milyar Dolarlık Hikayeler, Kronik Yayınları, 2024. Kitap, finans piyasalarında yaşanmış çeşitli olayları anlatan, yorumlayan ilginç bir kitap. Kurgu gibi gelse de hepsi yaşanmış olaylar. Çiloğlu, örneğin çoğu kez başına kara sözcüğü getirilen bazı günlerin neler olduğunu, piyasalarda hilelerin, dolandırıcılığın nasıl yapıldığını, insanların nasıl kandırıldığını gerçek olaylarla yorumlayarak anlatıyor.
Roman gibi ama hepsi gerçek, okumakta yarar var. Andrea Camilleri, Keman Sesi, M.Y. Los Kitap, 2022-2019 yılında yaşama veda eden ünlü polisiye yazarı Andrea Camilleri'nin kendisi kadar ünlü dedektifi Komiser Salvo Montalbano'nun belki de en bilinen, en beğenilen öykülerinden birisi. Filmini görmüştüm, kitabını yeni okudum. Komiser Montalbano, İtalya'da kurgusal bir kasaba olan Vigata'da görevlidir, araştırdığı, soruşturduğu suçlar da hep o kasaba civarında veya orayı ilgilendiren suçlardır. Olaylardan ziyade kurulan bağlantılar, akıl yürütmeler ilginç ve çekicidir. Zaman zaman polis teşkilatına, siyasete göndermeler olsa da Camilleri bir kara roman yazarı sayılmaz. O nedenle Montalbano'nun maceralarını okurken beklentilerinizi salt bir polisiye okuyacak şekilde oluşturmanızı öneririm.